Taraftar Tümer'e aşık da.
Yani insan olarak değerlendirmediğim için ben Melo'yu.
Irkçı köpek ya.
Haydır Galatasaray berabere kalmasın. Ben bir elimle alayım topu. Bakalım ikimiz.
Sahte kabadayı, işi gücü tıraş.
Ve biz anca onu biz yaparız zaten.
İkinci maça çıkmadınız hatta.
Bizim gibi delikanlılar yapar.
Şampiyonluğa gidiyoruz. Mesela gideriz Beşiktaş 6. 7. ligde. Fink vurur 50 metreden gol olur.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bağırmama gerek yok artık. Niye bağırıyorsam?
Niye bağırıyorsun abi?
<laughs>
Şu anda bunun kurgusunu yapan var ya, patladı.
Arkadaşlar yepyeni bir programla karşınızdayız.
Ah.
Ama bu program hazırladım. Size bir program hazırladım.
Olabildiğince.
Eğleneceğinizi umuyorum ama program konseptini hala kafamda oturtamadım. Nasıl soracağımı bilmiyorum.
Gene bunu da arabada gelirken sigara içerken yazdım. <laughs> Her zaman olduğu gibi.
Derbileri hatırlayalım istedim.
Hı.
Hazır Beşiktaş Fener maçı da oynanmışken. Derbileri de olaylar üzerinden hatırlayalım istedim.
Beşiktaş Fener maçı oynandı. Kaç kaç bitti?
Size bazı
Hak eden kazandı. Hak eden.
derbilerden futbolcuların teknik direktörünün yapmış olduğu bir takım olaylar söyleyeceğim.
Tamam.
Karşılaştırmalı. Hangisi sizce daha çok tahrik edici karşı taraf için?
Felipe Melo, Emre Belözoğlu ikilisinin <laughs> olayını ben en üste yazarım.
O zaman ilk sorumla başlıyorum.
Başla.
Felipe Melo'nun
<laughs>
Emre Belözoğlu'na dil çıkartıp git buradan demesi mi?
0 üstün durumda. Melo'nun hareketi.
Yoksa Felipe Melo'nun olimpiyat stadından çıkarken Beşiktaş'ta formayı gösterip bütün tribünü aşağı indirmesi mi?
Oo! Abi.
Hangisi sizce daha elzem bir hareket?
Vallahi her birini, ikisinin de yeri bambaşka güzel. <laughs> İkisinin de yeri ayrı. Hani biri böyle sağ omzumda, biri sol omzumda. Ben yani bu kadar güzellikler arasında seçim yapamıyorum. Hepsi bebeğim gibi.
Yani insan olarak değerlendirmediğim için ben Melo'yu bir şey diyemiyorum açıkçası. Hangisi daha iyi, daha
Kaseti yeni çıkan şarkıcı gibi diyor ya, hepsi bebeğim gibi.
Bence Emre'ye yaptığı hareket çok.
Bence Emre'ye yaptığı daha
Bence de Emre'ye yaptı.
Emre'ye yaptığı hareket
kudurtucudur yani.
Emre yaptığı harekette bir arkadaşın babası sigara basmış <laughs> ekrana.
ya Fenerler dahil bence o zevk almayan yoktur yani o hareket.
Ama olimpiyatta da çıldırttı yani.
Tabii canım.
Ha, orada provokasyon vardı. Saçma sapan bir şey. Beşiktaş 1453'ler grubu diye bir grup değil mi? Onlar girdi falan.
Öyle bir grup mu?
O girdi.
Ha.
Sahaya giren oydu. Sonra galeyana geldi millet falan. Oyunlar kardeşim. Bunlar hep Galatasaray'ı ele geçirip bizi ele geçiremedikleri için Mustafa.
Hep oyunlar. Hep oyunlar, senaryolar.
Bunlar bu yüzden.
O bizim bestemiz.
Kardeşim kişi kendinden bilir işi. Bak bütün olayların sahibi kim? Melo. Yaptığı hareketler doğru mu?
Doğru.
Yanlış.
Doğru.
Pişman mıyım?
Değilim.
Bir daha olsa bir daha yapar mıyım?
Yaparım. <laughs> Pişman mısın? Değilim.
Diğer soruya geçiyorum.
Hiç.
Diğer görsellere geçiyorum.
Geç.
İkisi de Kadıköy'de oynanan Galatasaray maçında. Hangisi daha zevk vermiştir size seyrederken? Sana özellikle bir Galatasaraylı olarak soruyorum.
Sor.
Sabri'nin Volkan'a enseden tutması mı?
Topa elle müdahale edince bunda yaptığını belirtiyorlar.
Kırmızı kartla oyun alanının dışında kalıyorlar sevgili izleyiciler.
Cüneyt Çakır hayır devam diyor.
Keita'nın Roberto Carlos'a dönen yumruk atması mı?
Sabri abi, net Sabri.
<laughs>
<laughs> Net Sabri.
Keita da çok iyi vurdu ama.
Güzel vurdu da ama.
Volkan 3 gün aradı lan onu dışarıda.
Kim?
Volkan.
Sabri mi?
Evet.
Aa, <laughs> bilmiyorum.
Sonra barıştılar falan da.
Ama sonra açıklama yaptı ya, dedi o görselde öyle çıktı.
Valla.
Öyle falan bir şey olmadı.
Daha ne oldu mu olacak.
Ama nasıl bir ense var abi sen.
Muhtemelen orada da kırmızı kart görmemiştir Sabri. Geçiştirmiştir hakemi de sizi.
Ama orada zaten herkes birbirine girdi.
İşte geçiştirmiştir.
Evet, kalabalık.
E var yok bir şey yok oğlum. Kimler neler yaptı.
Var varken de görüyoruz kardeşim.
Ulan Volkan Dinko'nun kasıklarına tekme attı orada, gördün mü kırmızı?
Orada top denk geldi.
<laughs> Böyle de objektifiz işte.
Keita'nın yumruğu. Keita kırmızı kart gördü mü orada? Gördü herhalde.
Keita gördü mü hatırlamıyorum.
Keita gördü. Keita gördü kırmızı.
Sabri görmedi diye biliyorum.
Çok net konuştu ama gördüğünü.
Keita görmüş olabilir sanki, ben de öyle hatırladım.
Ama Sabri görmedi.
Ama net yani o zaten çok şey ya. Efsane fotoğraf o.
Tabii tabii.
Hala böyle. <laughs> Her yerde kullanılır yani.
Bir sonraki sorum.
Sor bakalım.
Mesut Özil'in Sami Yen'de golü atıp böyle şöyle armayı sevmesi mi sana böyle daha şey verdi?
Bir şey yok. Taraftara şirin gözükmek için.
Seni kudurttu.
Hiçbir kudurtmadı o ben.
Yoksa
Mesut Özil benim için yok hükmünde.
Souness'in bayrağı dikmesi mi daha kudurtucu bir hareket?
Of.
Çılgına dönen Fenerbahçeli taraftarlar stada inerek bayrağı yere attı.
Abi yani sen bunu bana sorma istiyorsun.
Yani şu karşılaştığın olaylar gerçekten ağırlık olarak Souness daha iyidir.
Ağırlık olarak herhalde oğlum.
Ha, hemen bu arada fotoğraf öyle.
Lan son maçta nöbet tutuyorlardı orta sahaya bayrak dikmeyelim diye.
Hemen atıyorlar o bayrağı.
Ay biz de bayrak açtık. Mert Hakan tutuyor hatta bayrağı. Hala resimler var.
Ya boş stada.
Ha?
Aynı şey.
Sen geçen sene mi?
Boş tut adamı.
Boş stada lan.
Geçen sene lan.
Nerede be?
Geçen sene Çağlar'ın gol attığı maçta.
Oğlum maç. Ulan şey stat boşaldıktan sonra yaptı onu.
Bizim maç doluydu da bayrak orada bir saniye falan duruyor bizim stada.
Bayrak evet bak fotoğraf öyle.
Evet evet.
Hemen ardından gelip atıyorlar.
Evet biliyorum. Tabii. Hatta o çocuğa dedikodu çıkmıştı. İşte hayatı boyunca Fener kombinesi hediye edildi falan diye.
Yani.
Mert Hakan fotoğrafını koyalım şimdi.
Boş o.
Mesut da iyi kudurttu ama.
Boş. Oğlum stat boştu orada.
Neyse kardeşim geç bu konuları.
Mesut da iyi kudurttu.
Ama bence Souness daha büyük olaydır.
Ben Mesut'u da hatırlıyorum.
Bayrak dikmesi daha büyük olaydır yani.
Tabii tabii.
Mesut da ben de şey yapmadım bu arada. Tamam attım attıydı.
Şirin göz.
Beklentileri de vermedi ya bize o.
Tabii tabii şirin göz.
Hangisi rakip takımı daha çıldırtan, rakip takım taraftarını daha çıldırtan bir olay?
Fenerbahçe tarafına da bir şey.
Melo'yu burada sorman lazım.
Benim seçimim net de. Eboue'nin taş geldi, çakmak geldi, bilmem ne, garip grup
Bu
Karaktersiz.
hareketleri mi?
Henüz galibiyetle tanışamadı.
Yoksa <laughs> ulan Eto'ya pankart açmış, biz nasıl ırkçı olabiliriz?
ırkçı köpek ya. Hiç tasvip etmiyorum seni. Ne pankart açtın?
Çarşı her şeye karşı oğlum. Çarşı ırkçılığa da karşı.
Söyle. Söyle.
Yoksa kardeşim Caner Erkin'in Beşiktaş taraftarının önüne gidip Kadıköy'de diz çökmesi mi daha kudurtucudur?
<laughs> Onda bir Ya ben Ebo'ya diyorum ya.
Ebo'ya diyorsun.
Evet.
Yani evet.
Bir de o yeni statta değil de eskinin önündeydi o.
Yine de lan zor tutuyorlar.
O.
Birbirini tutuyor millet böyle.
Duvarların orada herkes birbirini tutuyor orada.
<laughs> Şey yapmış orada.
En son
Ya Caner orada, Caner kendi kendine bir şey yapmaya çalıştı orada da ders vermeye çalıştı ama bu karaktersiz yani.
Evet yani.
tam bir Karagümrük'te Serdar atladı sahaya hatta.
Karaktersiz.
Serdar mıydı o? Zor tuttu güvenlikler bak.
Karaktersiz değil.
Ebu'ya gidiyor.
Evet evet.
Karaktersiz değil.
Değil.
Karaktersiz önde gideni.
Değil. Ve yaptığı harekette yanlış bulmuyorum. Lynch, Luding.
Bence ona rağmen Caner'inki daha kudurtucu. Yani Caner'i ne için yaptı?
Caner onu kudurtma manasıyla yapmadı ya. Ya ne bileyim biraz şirin gözükmek gibi geliyor bana onlar hep
Kudurtma manasıyla yaptı.
Ulan
ya.
Hayır abi.
fotoğrafa baksana.
Sen diyeceğim. O tabii ki öyle.
Beşiktaş için yapmadı o hareketi. Fenerbahçe'deyim diye yaptı.
Fenerbahçe için yaptı. Bence de öyle bak.
Tamam.
Beşiktaş taraftarı yapmadı onu.
Kadıköy'deyim diye yaptı onu.
Tamam.
Gitsin İnönü de yapsın aynı hareketi.
Yok canım mümkün.
Çöksün dizlerinin üstüne böyle yapsın.
Bak bence de net Beşiktaş için hiç yapmadı onu.
Ben şirin gözükmek için diye düşünmüştüm.
Tamam mı? <laughs> Sövüyorlar diye yaptı ya.
Sonra onu bile geri getirdi Ali Koç. Beyni yandı bir ara.
Oynadı, siz de alkışladınız oğlum.
Hakikaten.
36 yaşında Gökhan Gönül'le geldiler ikisi yani.
Ya onda sonuç.
Sonuç yok. Yapı.
<laughs> Sonuç yapı.
Yapı var çünkü.
Sonuç bundan değil.
Christian Baroni'nin bu ağlama hareketlerimi, hatta
Çok severim. Çok severim.
Orta sahanın baroni.
Arda Turan'la o ısınmada falan bir iş kavga ettiler orada, bir şey oldu ısınmada, hatırlıyor musun?
Çok severim.
Kadıköy'de.
Evet.
Yoksa Volkan'ın Toto'suyla topu kurtarması mı?
Tabii ki Volkan canım. Tabii ki Volkan.
Ne güzel değil ya kardeşim.
İçinin yağları eriyor değil mi? Baksana surat ifadesi.
<laughs> Evet.
Ali Sami, o da eski Ali Sami Yen'deydi herhalde.
Öyle yapıyor.
Kadıköy'de miydi? Yok, Ali Sami Yen'deydi.
Yeni stat'taydı sanki.
Ali Sami Yen'de, Ali Sami Yen'de.
Ben de yeni statü hatırlıyorum.
Yeni statta ya.
Ali Sami Yen'de.
Hayır abi yeni statta.
Orası da Ali Sami Yen Spor.
Fotoğraf geldi ekrana şu an Ali Sami Yen'de.
Tamam.
<laughs> Avea reklamı var oğlum arkada.
Volkan Volkan.
Volkan canım, net Volkan.
Klas bir dokunuşla şöyle. First touch 20 FM'de.
Christian Baroni'nin hareketi de çok iyiydi.
Orta sahanın baroni.
Her yerde onu yapıyordu.
Baroni'yi rica ediyorum Trabzon deplasmanlarında özellikle izlemenizi tavsiye ederim.
Christian Baroni değil de şey ya. Jailson mu var mı o sorularda? Jailson bir şeyler yapıyor orada.
Geleceğiz.
Hadi bakalım.
Hangi tombala daha tahrik edici? Pascal Nouma mı?
Pascal Nouma.
Yoksa Van Persie'nin Oğuzhan'a Tosic'li maçtan sonra yaptığı mı?
Net Pascal.
O da var.
Of, o da şey be.
Tosic'i zor tuttuk.
Hakikaten ha. O da çok.
Tosic'i bıraksak orada öldürürdü Van Persie.
Nereye öldürüyor Van Persie?
Vallahi öldürürdü.
Nereye öldürüyor?
Tosic tam bir hayvan.
Bence Numa abi. Numa'nın hayatı bitti zaten ondan sonra. Kariyeri bitti.
Abi Numa İnönü de yapıyor. Van Persie de İnönü de yapıyor.
Nouma'nın ama bak ama ikonik olan hangisi?
Öyle düşün. Numa can, ikonik olan.
Nouma. Ben ikonik olanı seçerim.
Diğeri daha kışkırtıcı gibi.
İkonik sahne.
Bence de Numa.
Peki bence en kritik Doğu'yu da arada bırakacak bir <laughs> soru.
Mert Hakan Yandaş'ın
Muğdat Çelik'in Jailson'u kovalaması böyle yaparak.
<laughs>
Sahanın içinde onu kovalaması mı? Murat hiç oynamadı herhalde. <laughs>
Şampiyonlar Ligi'nde oynattık lan biz burada.
Yoksa geçtiğimiz sene Mert Hakan'ın Kerem Apo'yla beraber sürtüşmesi mi?
Mert Hakan abi açık ara. Açık ara.
<laughs> Hangisi sizce daha
Buraları size koz vermek istemiyorum. Buraları siz kesmezsiniz. <laughs> Ben programdan sonra sizi duygularımdan bahsedeceğim.
Mert Hakan Yandaş adamdır.
Kardeşim ben buraya bir tane böyle şey senin yapmıştım ya kurguda böyle köpek yapmıştım, senin suratına havlıyordun ya. Bunu ondan yapacağım bir tane buraya.
Mert Hakan Yandaş adamdır.
Senin işte buraları havlatacağım Mustafa'yı.
Yaptığı her şeyin de arkasındayız.
Burada anlaşılıyor ki kardeşim görevine ulaşmış, kudurtmuş.
Sana buraya
Bak hala aklımda.
Evet.
havlatacağım.
Çünkü Mert Hakan şöyle bir tip. Adamına göre davranan bir tip.
Yani adam adamına göre davranır da.
Adamına göre davranan bir tip.
<laughs> Murat Jason kovalaması çok komik değil mi?
Vallahi ben Muğdat deyince aklıma bilerek yaptı penaltı geliyor.
<laughs> Akhisar'da.
Ay dur Galatasaray berabere kalmasın. Ben bir elimle alayım topu.
Mudat'ın yerdeyken topa elle bu müdahalesi, özür diledi arkadaşlarından. 2018-2019 sezonunda
Bilerek yaptı penaltı geliyor aklıma.
Çok komikti ya.
Muğdat'ı mı sayalım, Belhanda'yı mı sayalım, kimi?
Sahte kabadayı, işi gücü tıraş. Buraları koy. Koy beni Galatasaray Hukukçular Derneği'nden Fenerlere
Koyacağım.
Hayır canım ne
geç.
Savunsunlar beni.
olacak? Bip koyar araya.
Bip koyacağım zaten.
Ben de kulübe yollayayım dava etsinler.
İşte Fenerli Hukukçular Derneği. Ham görüntüleri istiyoruz desinler.
Peki sizce hangisi daha karaktersiz hareket diyeyim? Bilica'nın Beşiktaş maçında Kadıköy'de penaltı şeyini oyması mı?
Kazması.
Kazması mı?
İşte burada penaltı noktası gayet düz ama Bilica burada penaltı vuruşu kararı geldikten sonra penaltı noktasını adeta kullanılamayacak hale getirdiği görüntü.
Yoksa Fenerbahçe'de oynarken Josef'in Quaresma şöyle dokundu, bu kendini yerlere attı, 8 takla attı, bir şeyler oldu, Pepe geldi oradan bir kavgaya tuttular ya.
Quaresma ile Joseph arasında bu durum.
Kırmızı doğru. Kırmızı doğru. Kırmızı doğru.
Tam ikisi birbirine sanki.
O mu?
Sen hangisine daha çok kudurdun?
Josef'e. Sonra da çok sevmiş olsam da
Ben penaltı noktasını kazmasını bir şey yapma. Ki
Şimdi penaltı noktasını kazması karaktersizlik değil.
karaktersiz hareket.
Orada aklını kullanıyor. Diyor ki yani
Ne alakası var ya?
Birçok futbolcu
Ulan böyle mi şampiyon olacaksınız galibiyet?
kudurtmuyor. Onlar ya alışkın öyle şampiyon.
Oğlum böyle mi galip geleceksin?
kudurtucu bir hareket değil ama. Hayır kudurtucu bir hareket değil.
Ulan penaltı atamadı.
Kardeşim zaten onun için yapılmış bir hareket o.
Haklı, hukuk, adalet hiç önemli değil yani.
Hayır şimdi çocuk orada.
Demek ki siz adalet istiyorsunuz. Demek ki siz ayrıcalık istiyorsunuz.
Hayır. Adam Beşiktaş tribünün
Yapı.
Değil ya mı?
Acun'un ağzından konuşuyor İbo.
Yeter.
Böyle mi yani?
Buramıza kadar geldi.
Dur dur neyse şimdi ben bir sürü bilgi var da açıklamayacağım Dursun Özbek gibi. Ben de kafamda şu an. Tamam ama açıklamayacağım.
Sen, senin ne bilgin var?
Her şeyi biliyorum. Her şey geliyor bize biliyorum ama açıklamayacağım.
Senin ne bilgin var? Tamam.
Oğlan kudurtucu bir hareket yapmadı.
Aziz Yıldırım'ın taklidini yaptı şu anda.
Aziz Yıldırım öyle.
Aziz Yıldırım diyor ya.
Aynı o.
Bunların hepsi var bende ama diyor, bunları söylemeyeceğim burada. Günü gelince söyleyeceğim diyordu.
Beni konuşturmayın.
Josef'inki kudurtucu bir hareketti abi.
Beni konuşturmayın.
Gitti omuz attı.
Bence de Josef.
Josef ya.
8 takla attı orada falan. Quaresma da çıldırdı.
Bence de Josef.
Hangi
Josef'i bağrına basan taraftar Tümer'i basmıyor ya.
Niye?
Tümer gelecek buraya. Herkes bilenmiş durumda. Etmeyeceksin arkadaşım. Etmeyeceğim ya. Beşiktaş stadını ben satarım.
alakası bu? Bak yanından geçmiyor. Taraftar Tümer'e aşıktı abi. Bak.
Bunların bestesi vardı bir ara, sen bilmezsin.
Taraftar Tümer'e aşıktı.
Fener'den Cimbom'dan topçu almayın diye bestesi var bunlar, bilir misin?
Evet.
Mustafa Doğanlar falan, her Mehmet Yozgatlar, herkes bilir.
Taraftarı çıldırtmayın. Oğlum çok çok seviyorduk Tümer'e bak. Çok seviyorduk. Çok gökten düştük.
Peki şu anda Tümer'in bir camiası olduğuna inanıyor musun Tümer abimin?
Ve paraya. Paraya gitti. Camiasız, bayraksız yürümeyecek.
Bence Beşiktaş camiasına aittir yani.
Şey diyor, çağır diyor ya, aidiyetsiz köpekler diye. Tümer abime demiyor bunu.
Tabii tabii.
Gündem Beşiktaş.
Hangisi rakip taraftarı daha çıldırtan bir hareket? Yani o anda tribünde olduğunuzu, hangi tribünde olduğunuzu düşünün. Şenol Güneş'in başının yarılıp garibimin yerlere yuvarlanıp kapaklanması mı?
Burada atılan maddeler var. Tolga'nın o diyalogta devam ediyor.
Evet.
Yalnız Şenol Hoca'nın
Garibim mi?
Hastanelik oldu.
Lan adam, lan
Garibim.
8 dikiş var burada.
70 yaşında adama 8 dikiş attılar lan.
8 dikiş var. Bak fotoğrafı da var.
8 dikiş.
Fotoğrafı da var.
8 dikiş.
Fotoğrafı var.
Utanmıyor ya.
Yoksa kendisine atılan suları, sırtına gelen suları Tuncay'ın alıp içmesi mi? Tribüne dönüp.
Abi ne Şenol hocam ya.
Şimdi Şenol Güneş'e atılan bir peluş oyuncak var fotoğraflarda. Hatırlar mısın o zaman?
Dikiş var, dikiş.
Ya.
Dikişi nerede yaptılar bilmiyorum.
Dikiş var oğlum.
Ben o maçtan sonra Finansbank aradım.
Kafaya
Finansbank <laughs> kartımı kapattım. O bir tane vardı ya sizde, Finansbank Genel Müdür Yardımcısıymış.
Evet.
Başı sargılı çıktı falan böyle.
<laughs>
Şeyde basket maçına gelmişlerdi.
İptal. Ha.
Aynen, herkesin başı sargılı.
Sargılı böyle.
Aradım söyledim bir de. Kapatmayın bilmem ne vereceğiz falan. O genel müdür yardımcısı gitmeden ben kart finansta çalışmıyorum kardeşim dedim.
Kimin daha çok kudurduğunu zaten cevap verdi arkadaş.
Şimdi Şenol
Evet.
Lan oğlum sandalye, ben dikiş var dikiş.
Hocam'ın yaşadığı olayın %99.9'u abartı.
Asla katılmıyorum.
Kafaya gelen bir peluş oyuncak arka planda yerlerde yattı, sedyelerde taşındı, dikişler atıldı.
Senin bu saygısızlığını özellikle Beşiktaş ağırlıklı takipçilerimizden <laughs> yorumlarla.
Bunun adamın yaşı var başı var ya.
Yani gerçekten inanılmaz bir olaydı o ya.
Aykut muydu orada hoca? Karşı hoca. Aykut herhalde. O da saçma sapan konuştu.
Aykut muydu şey miydi? Pereira mıydı? Emin olamadım. İkinci maça çıkmadınız hatta.
Ve biz anca onu biz yaparız zaten. Bizim gibi delikanlılar yapar.
Niye biz de çıkmadık? U19 çıkarttık, Icardi gol attı, sevindi falan.
O ben hiç katmıyorum. Bak karakter meselesi. Biz çıkmadık.
Siz çıktınız.
Oğlum çıkmasaydınız.
Yemedi.
Ama hayır, çıkmamanın da başka bir şeyi vardı.
30 bin kişi, 50 bin kişi topladılar. Çıkalım mı çıkmayalım mı diye.
Oğlum.
Çıkmayın dedim, çıktı.
Oğlum lan ne çıkalım mı çıkmayalım mı? Ligden çekilelim mi diye topladılar bunları.
İnanılmaz şovlar. İnanılmaz.
Gitme işte, sana muhtacız böyle. Böyle olaylar. Milletin ağzına sakız oldu.
Ben bir şey demiyorum, o söylüyor.
Milletin ağzına sakız oldu. Orada bir bedava kupayı hediye ettin Galatasaray'a.
Oradaki hedef de şeydi zaten. U19'u çıkartıp 0-0'da sahadan çekmek.
Ya bir hafta sonra gittik Galatasaray'ı yendik. Kupayı da alacağız orada. Belki şampiyonluktan da alacaklar.
Oğlum işte zaten ben bunu anlamıyorum ki. Bu sene de katılmıyor musunuz? Niye? Dün açıkladılar.
Ha, onayladılar bir de. Bilemiyorum.
Akıl mantıkla yönetilen şeyler yok ya Fenerbahçe'de. Yani.
Ah Aziz, Aziz Başkan'a. Seni çok özledim.
Arkadaşlar son sorum. Beşiktaş hanginizi daha çok üzmüştür?
Bir puan.
Kartal yer. Ona göre cevap verin.
Tamam.
Sergen'in bir golle şampiyonluğu Galatasaray'dan alması mı?
Beni çok üzdü.
Galatasaray'ı olarak seni çok üzmüştür sence?
Bir golle.
Ve Beşiktaş şampiyon sevgili seyirciler. 2016-17 sezonundan sonra.
Yoksa
Biz çok üzüldük lan.
4-3.
Kadıköy'de sürekli mağlup oluyorduk.
Beşiktaş'ın
4-3'lük maçım.
Bursa ile 2-2 kalıp
<laughs>
Şerefsizlik.
bunları sahaya dökmesi mi?
Şu anda büyük bir sevinç var ama şampiyon Bursaspor, kesin gelen ve son gelen bilgi bu yönde sevgili seyirciler.
Hangisi daha çok büyük bir travma?
Beşiktaş Bursa'yla 2-2 kalmadı, yenildi.
Almadı. Yenildi, yenildi.
Yanlış anons 2-2 idi.
2-2 kaldı.
2-1 yenilmedi mi Beşiktaş?
Yenildi.
Yenildi Beşiktaş.
2-2 olsa biz şampiyonduk.
Öyle miydi?
Tabii tabii.
Yanlış anons 2-2 idi zaten. 2-2 oldu diye yanlış anons yaptılar.
Orada bizde şöyle bir güvence vardı. Hadi geçtim Fener'i. Tam Trabzon'u yenmen lazım. Yenemedin içeride. 100 tane top direkten döndü falan. Ulan senin ırz düşmanı.
Düşmanın. <laughs>
Bursa yani, anladın mı? Çık bir şeyler yap lan. Yani berabere bitiren kötü. Bir de öne geçtiler. 1-0 2-1'e döndü maç. Abi Burak Yılmaz öyle bir vurdu, gol oldu.
O zaman bunu seçiyorum.
Neyi seçiyor?
Obviously.
Fenerbahçe'nin sahaya
Fenerbahçe abi.
Net abi, net.
dökülmesine.
4-3'lük maçı mı diyeyim, Bursa maçını diyeyim. Kadıköy'de bir de Beşiktaş çok kazandı.
Abi bak ben üzüldüm, evde kendim üzüldüm. Sabah kalktım, normal hayatıma döndüm. <laughs> Bunlar polis arabasını ters çevirdi, bir şeyler yaptı.
Bir de
Terörist.
şampiyonluğa gidiyoruz. Mesela gideriz Beşiktaş 6. 7. ligde. Fink vurur 50 metreden gol olur.
İbrahim Üzülmez. Vederson hazırlık yapıyor oyuna girmek için. Orta şut ve gol!
Net.
Sağdan yatırır, Veli Kavlak vurur gol olur.
<laughs>
Bütün jeneriklik goller Fenerbahçe'de.
Ulan Giresun yendi sizi burada içeride. İstanbulspor 3-3 MKEZ.
Eze evet. Eze döndü şeyde de beraber kalıyorduk az daha biz. Pendik'le.
Pendik'teyken.
Orada da attı.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir derbi tarihi oldu.
Aynen.
Olaylı hatırladığımız.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Arşivlik bölüm hazırlamışsın.
Teşekkür ederiz. Arşivlik bölüm.
Arşivlik bölüm. Sadece derbi gurmeleri bilir.
Sadece derbi gurmeleri bilir.
İnşallah bugün maçta bir şey olmaz da. Aa pardon, maçta da bir şey olmadı Allah'tan.
Olmadı olmadı. <laughs> Hak eden kazandı.
Biz programı çekerken bitmişti o maç.
Maç bitti.
Teşekkür ediyorum.
Hayır, kafamda tek bir soru işareti.
Biz teşekkür ederiz.
Golü Tadiç mi attı, El Nesri mi attı acaba?
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın, Beşiktaş'ta kalın.